Fakat Midillilerle bizim yemeğimiz çok beraber.
Şimdi popüler yemeğinizi bize bir anlatın. Sizin sevdiğiniz Giritlilere has, ben bu yemeği seviyorum, popüler yemeğim budur. Ben bu nesillere en azından bir yemek tarifi yapayım da ya da anlatayım da onlar da öğrensinler, bilsinler diyebileceğiniz.
Şimdi bizim bir Giritlilerin meşhur bir yemeği çullama. Öyle bir şey ki çullama <laughs> değişik bir şey. Şimdi şöyle bir şey. Tavuk veyahut da o zaman biz kuzu eti haşlanır, tiftiklenir. Ondan sonra onun suyu bir tarafa konur. Yani et suyu olarak. Öbür tarafta yufka biraz pişer, ılık tavuk suyuna veya et suyuna koyur tepsiye. İkinci şeyi yapacağınız vakit bir tava tereyağı dökülür. 3-4 işlem yapıldıktan sonra bir iç pilav. Fıstıklı, cevizli, kuş üzümlü, her şeyinden bir iç pilav ortaya konur. Arkadan tavuklar veyahut da eti tereyağda biraz pembeleştirir, kapatırsın. Tekrar üstüne bu işlemi yapıp üstüne tekrar et suyu ve tereyağı fırına sürersin.
Afiyet olsun. <laughs> Peki şunu soracağım. Şimdi eskiden Ayvalık'ta kahvelerde örneğin somata falan vardı, adalet vardı. Böyle hani içilecek. Şimdi somata diyoruz da biz sumata mı diyorsunuz?
Sumata. Sumata.
Sumata. Mesela şimdi şeytanın kahvesine gittiğimiz zaman bu Palabahçe'de kaynar denilen bir şey yapıyor. Şimdi ben şöyle bir şey aklıma geldi. Acaba Giritlerin de böyle kendine has ya da Ayvalıkların diyeyim, daha genelleştireyim. Şöyle bir böyle misafirlere sunulan özel bir içkisi mi diyeyim, yani şerbeti mi diyeyim. Böyle bir şey var mı? Varsa nedir? İsmini ve tarifini söyler misiniz?
Şimdi bakın, şurada bir tatlı takımı var.
Hı.
Bakın, kaşık ve şeyleri. Bizim Giritlilerin adeti o tatlı takımının bir tarafına vişne, öbür tarafına da sakız tatlısı.
Hı.
Gelir tepsiyle ortada kaşıklar ikram edilir. İsteyen bundan, isteyen bundan, o kaşık da öbürünün içine girer. Arkadan bizde kahve, çay bizde yoktu.
Hı.
Yani Giritlilerde kahve veyahut da ikram edilmedi mi tatlı, kahve ve lokum.
Hı.
Arkadan ya vişne şurubu, o zaman bunlar yoktu.
Hı hı.
Veyahut da limonata ya portakal suyu, bu tip bir şey ikram edilirdi.
Hı.
Sonra İstanbul'dan başladı herkes gelmeye etmeye. Çay faslı başladı. Ondan sonra çay faslı çıktı. Yani bizim Giritlilerde çay yoktu.
Peki sakız tatlısını hatırlıyor musunuz? Nasıl yapılır?
Onu teyzem yapıyordu.
Hı.
Şekerle şeyi karıştırıyordu. Allah'ım nasıl yapıyordu ben de bilmiyorum. Sakız konuyor, şekerle adam akıllı çok güzel beyaz.
Hı hı. Sıvımsı mı? Sıvımsı mı böyle?
Beyaz. Hatta bile şeye gittiğimiz vakit Midilli'ye hep sakız tatlısı alıp geliriz.
Hı hı. Hı, tamam.
Anlatabildim mi? Yani Rumlardan öğrendiler Giritlilerde.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabildim mi?
Adet öyle.
Evet, adet öyleydi. Bizde tatlı veya kahve, lokum bu tip. Veyahut da yazın çok sıcakta ya vişne şurubu ya limonata. Ya o zaman portakal bulunmuyordu, limonata. Limonata, limon yoksa koruk suyu.
Hı.
O zamanın imkanları neyse. İşte böyle.
Teşekkür ederim.